Edis Bey.
İyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar dileyelim efendim. İlk öncelikle çok şıksınız. Kıyafetten bahsetmek istiyoruz. Balık mıdır o? Tam anlayamadık ama.
Ne? Ben de bilmiyorum.
Ee, çiçek.
Çiçek. Evet, biraz kelebeğe de benziyor.
Evet. <laughs> Neler söyleyeceksiniz? İlk öncelikle Dubai tatiliniz bitti. Sporu da yaptınız orada. Sosyal medyadan birazcık takip ettik ama tatilden başlayalım.
Evet, tatildeydim. Tatilde olmaya da devam etmek istiyorum. Mümkünse çünkü çok çalıştım. iki üç ay falan turnedeydim biliyorsun. Geldik buradayız yine. Ee, Kelebek Ödül Töreni'nde. Altın Kelebek. Heyecanlıyım, bakalım nasıl bir gece yaşayacağız ben de bilmiyorum.
Geçtiğimiz haftada doğum gününüzde ilk öncelikle doğum gününüz kutlu olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Dostlarınızla birlikte güzel bir eğlence de yaptınız. O eğlenceyi birazcık konuşalım efendim. Neler yaptınız o gece? Sosyal medyadan takip etmek zorunda kaldık biz de.
Ya şahane bir sürprizdi.
Hı hı.
Ee, çok teşekkür ediyorum bütün dostlarıma geldikleri için tekrardan buradan. Ee, inanılmaz eğlendiğim e, bir doğum günüm oldu.
Hı hı.
Gerçekten de beklemiyordum.
Hı hı.
Ee, çok sevdiğim isimler vardı. Hepsiyle çok güzel vakit geçirdik. Doğum günü kutlamak çok zevkli. Yaş alsak da işte böyle biz aslında bizlerle yaş aldığımızı unutuyoruz.
Hı hı. Güzel dostlarınızdan bir tanesi Kıvanç Bey de içeride efendim. İçeride e, buluşunca neler yapacaksınız?
Öyle mi? Hemen bir selam veririm diye düşünüyorum.
<laughs> E, yeni çalışmanız da çıkacak. Hayırlı olsun diyelim ilk öncelikle efendim.
Teşekkürler.
Neler söylemek istersiniz? Son durum nedir yeni şarkı single'ınız için?
Şimdi evet, çok az zaman kaldı. Çok yetenekli bir arkadaşım var. Ee, genç bir müzisyen Baran Mengüç.
Hı hı.
Onunla beraber bir düet şarkısı. Ee, çok güvendiğim bir şarkı.
Hı hı.
Zaten ilk dinlediğimden itibaren nereye gidebileceğini anladığım için de uzun süre çalıştığım üstüne bir şarkı oldu. Çok güzel bir klip. Ee, çok iyi bir e, partner ve çok güzel bir şarkı sizi bekliyor. Uzun süre dinlersiniz umarım. Seneye de o şarkının en iyi şarkı ödülünü aldığı bir gece yaşarız yine burada.
Sahne kostümleriniz kadar güncel kostümleriniz de, e, kıyafetleriniz de çok konuşuluyor. Özellikle bugün takılarınızı sormak istiyorum efendim. İki kulağınızda farklı e, bir küpe var ama anlamları var mıdır? Sizin için takılarının bir anlamı olduğunu biliyoruz aslında.
Yok, ben takıyor, yani takıyorum.
Hı hı.
Ee, çok öyle özel bir anlam ifade etmiyor aslında. Tamamen ne yakıştığı, yakışıyorsa onu yapıyorum.
Hı hı.
Sevgili stil danışman arkadaşım da tam arkanızda duruyor kendisi. Ee, çok e, sevdiğim, çalışmaktan da çok memnun olduğum bir arkadaşım. Onunla beraber hazırlandık.
Hı hı.
Bu takılar da hepsi hep beraber onların bir kombinasyonu aslında.
Hı hı.
Amacımız tamamen size güzel görünüp bir tık daha sizi mutlu etmek yani. Başka hiçbir sebebi yok.
Saç tarzı değişmiş efendim. Yine yeni bir modele mi geçiliyor?
Evet. Evet, biraz seksenler enseleri falan uzatıyoruz.
<laughs> Evet, enseler uzamış.
Evet, bakalım bu da, bu da tutarsa artık yakında Dazlığa doğru yeni bir modelle e, gideriz.
<laughs>
Ben şu an memnunum saçımdan. E, onun için de Ali'ye çok teşekkür ediyorum buradan, kendisi izliyorum.
Bu ikinci iki oldu aslında efendim. Dazla özellikle istiyor musunuz? Edis'de nasıl dururdu acaba dazlak olduğunuz halde?
Sen de daha önce konuştuğumuzda işte sana şaka yaptım aslında.
Evet.
Yani öyle özel bir isteğim yok ama yakışır mı? Belki inşallah yakışır.
Face up'lar biliyorsunuz ki çok moda, orada hiç denediniz mi?
<laughs> Bir gün olabilir. Ee, yok, denemedim, hayır.
<laughs> Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Hayır, denemedim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
İyi eğlenceler dileriz.
Danilo geldi. Danilo Danilo.
Pardon.
Umut'a salla.
Eteğine dikkat et. Dikkat et, dikkat et.
Umut.